Kerem'le Fun Time'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kafa topumuzun üçüncü videosunda beraberiz. Evet, oyuna başlayalım hemen. Fazla bekletmeyeceğim, tek olacağım. Adamım belli. Bakalım Stoke City karşısında ne yapacağız? Evet ve gol. bir sıfır oldu. Hemen ardından bu oyunun de ilginç oyunlar se serimiz olacak. Sonra araba meraklılarına bir seri gelebilir. Değişik seriler olacak. iki sıfır oldu. üç sıfır. Stoke City paramparça oldu. Evet, dört sıfır. beş sıfır. Sekti. Ah. Yemek istemiyorum bugün gol. Ve yemedim de attım mı? Evet. Bir altı sıfır. Hadi ya, altı bir. Geldi top. Of, o nasıl oldu? altı iki. İkinci yarıda golleri yiyorum derken attım. yedi iki oldu. Evet, teşekkür ederim top bana verdiğin için. Süre etmedi. Evet, bugün dört maç çekeceğim. Evet, gol. Saniyede hemen yedim. Çok iyi bir gol attı gerçekten. Evet, aşırtma. Yükselttim topu. Bir kesekti. Evet, yukarı attım. Şimdi bitirdim. Ve yükselttim topu. Gol. üç bir. Bu biraz dişli bir rakip. Ama yine de.
Benden kaçamaz. üç iki oldu. Neyse ben farka bakmam. Ben galibiyete bakarım. dört iki oldu. Ve evet, top geliyor. Geldi. Ama maç bitti. Yendim. Ligin lideriyim. Üçüncü maçımız Stoke City ile mi? Pardon. Norwich City ile. Ve gol. bir sıfır. iki sıfır. Ve üç sıfır. Evet, dört bir oldu. Ve maç bitti. Bir sonraki